Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, bugün Allah nasip ederse seksen birinci özellik ve seksen ikinci özellik üzerinde duracağız. Öncelikle müsaadenizle seksen birinci özelliği zikredelim. Onu bir şerh yapalım. Sonra da seksen ikinci özelliği anlatalım kardeşlerim. seksen birinci özellik, cahiliye özelliklerinin, cahiliye insanları peygamberlerinin ve salih kimselerin mezarlarını mescit edinirlerdi. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, cahiliye insanı peygamberlerin ve salihlerin kabrini mescid edinir. İçinde ibadet eder, ona doğru namaz kılar, ondan zamanla yardım ister, şirk koşarak ibadet ederdi. Yahudiler ve Hristiyanlar böyle amel ederdi. Kitap ehli bu işi yapanların ilkiydi. Elbani Sahihül Cami'de bakın sahih olarak rivayet ediyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, sizden önceki kavimler kabirleri mescid edinirdi. Sakın kabirleri mescid edinmeyin. Yine İmam Buhari ve Müslim sahihinde rivayet ediyorlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Allah peygamberlerinin kabirlerini mescid edinen Yahudi ve Hristiyanlara lanet etsin. Yine İmam Buhari ve Müslim sahihinde rivayet ediyorlar kardeşlerim. Bir gün Habeşistan'a hicret eden Ummu Seleme ve Ummu Habibe annelerimiz Habeşistan'daki kiliselerin içindekileri haber verince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam İmam Buhari ve Müslim'in sahihinde gelen şu hadisi söylüyor kardeşlerim. Eski kavimler içlerinde bulunan salihler ölünce kabirlerinin üstüne mescit bina ederlerdi. Yani tıpkı bugün günümüzde türbe binaları gibi kardeşlerim, türbeler gibi. Sonra onların suretlerini yaparlardı, resimlerini. İşte bunlar kıyamet gününde Allah katında en şerlilerdir. İşte bakınız kardeşlerim, kabirleri mescid edinme, kabirlerde namaz kılma, türbeler dikmek bu hadisler ışığında asla caiz değildir. Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam bundan men etmiştir. Yapanları da lanetlemiştir. Çünkü bu yerlerde her ne kadar biz Allah'a ibadet ediyoruz denilmiş olsa da Peygamber şiddetle orada namaz kılmayı, oralara mescid edinmeyi, ibadet merkezi saymayı yasaklamıştır. Orada yapılacak ibadet şirke vesile olabilir. Nitekim olmuştur. Bugün birçok İslam dünyasında şirk, bidat, hurafe, inançlar ve ameller buralardan doğmuştur. Diğer yandan peygamberlerin kabrini mescid edinirler, salihlerin de kabrini mescid edinmişlerdi. Onların huzurunda ibadet edenler, dua edenler, kurban kesenler az değildir kardeşlerim.
Onlara mesela bu türbeleri yapanlara deseniz ve türbelerin önüne ibadet yapmaya gelenlere deseniz yahut bir kurban kesmeye gelenlere deseniz neden buradasınız deseniz biz Allah'a ibadet ediyoruz derler. Biz Allah için geldik derler. Peki Allah mescitlerinizde, evlerinizde yaptığınız ibadeti görmüyor mu, kabul etmiyor mu diye sorsanız şöyle derler. Biz buraların daha faziletli olduğuna inanıyoruz. Peki desek onlara buna dair elinizde bir deliliniz, bir kanıtınız var mı? O zaman susup kalırlar kardeşlerim. Zira dinde buna dair bir delil yoktur. Onlar saptırıcı hocaların, efendilerin ve cemaatlerin sözlerini söylemekten başka bir şey yapmamaktadır. Öyle ki ben Pakistan'da, İran'da, Afganistan'da, Türkiye'de bu gibi üstü yeşil kumaşlarla örtülü, etrafı koruluklarla çevrili, çevresi ağaçlarla süslü türbelere şahit oldum. Ve bir yığın kitlenin oralarda dualar ve ibadetler ettiğini gördüm. Bütün bunlara siz de şahit olmuşsunuzdur. Allah'ın dininde böyle bir şey yoktur kardeşlerim. seksen ikinci maddeye geldiğimiz zaman, yani seksen ikinci özellik, Ömer radıyallahu anhu'dan da rivayet edildiği üzere peygamberlerinden kalan eserleri mescit edinirler. Kardeşlerim, bu konu da bir önceki konuyla bağlantılı olduğu için ikisini bir e, konu içerisinde, bir ders içerisinde almaya çalıştım. Bakınız burada da haber veriliyor. Cahiliye insanları Ömer radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre peygamberlerinden kalan eserleri mescit haline getirirlerdi. Eser dediğimiz, yani metinde gelen eser, peygamberlerden kalan eserler demek. Mekanlar, mağaralar, evleri, evler, eşyalar, saç ve sakal gibi değerli şeylerdir. İşte cahiliye insanları kardeşlerim bunların üzerinden şirk koşarlardı. İmana ve ahlaka aykırı davranışlara girişirlerdi. Bu gibi mekanlarda yapılan ibadeti, duayı, zikri daha eftal sayarlardı. Oysa hiç sormazlar bu saydıkları mekanlara hiçbir sahabe peygamberin vefatından sonra gitmiş midir? Bakınız bugün İslam dünyasında bütün bunlar yapılmaktadır. Onlara sorsak sizin bu yapmış olduklarınızı sahabe-i kiram yaptı mı vefatından sonra peygamberimizin? Oraları ibadet yerine dönüştürdü mü? Dönüştürmedi. Mesela günümüzde Sevr mağarasının etrafı tıklım tıklımdır Mekke'de. İçinde namaz kılıyorlar, esanslar sürünüyorlar, paralar atıyorlar, elbiselerini sürüyorlar, ellerini sürüyorlar. Onlardan hayır ve fayda bekliyorlar. Oysa bu yapılanların Kur'an'da, sünnette bir emri yok. Yani o mağaranın içerisinde yapılan o ameller Kur'an ve sünnette yok. Sahabenin uygulamasında yok. Salih selefin kitaplarında nakledilmiyor. Yani böyle böyle gidin oralarda bu ibadetleri yapın, dua edin, zikirde bulunun, Kur'an okuyun denilmiyor.
Kim bunları yapıyorsa işte bunlar cahiliye işleridir. İslam bu gibi itici, iğrenç, dinde delili olmayan bir anlayışı reddeder. Ömer radıyallahu anhu insanların beyat edilen ağaca gidip kutsallık verdiklerini işitince şöyle dedi. Bakınız buna dair çok güzel somut sahabeden bir uygulama var. Sizden öncekiler peygamberlerin eserlerini kutsamakla, yüceltmekle, oraları mescid edinmekle helak oldu. Sonra o işte gidilen ağacı, o beyat ağacını kestirdi. Bakınız bu gibi işler cahiliye işleridir. Sahabe rıdvanullahi aleyhim başta Ömer İbn-i Hattab ne yaptı? Bu gibi yerleri ortadan kaldırdı. Delille sabit olmadı. Hurafe inançlar taşıyan bu gibi yerlere gitmek caiz değildir. İslam bunları kabul etmez. Çünkü bunlara dair somut delil yok. Lakin bakın altını çiziyoruz. Delille bazı mekanlar Kur'an ve sünnette bize haber verilmiş. Sahabe ve salih seleften uygulamalarda bize haber verilmiş. O yerlerde ibadet etmek faziletlidir. Örneğin nerede? Kabe'de, Mescid-i Nebevi'de, Mescid-i Aksa'da, Makam-ı İbrahim'de, Mescid-i Nebevi'de bulunan bir bölüm var. Ravza'da ibadet etmek faziletlidir. Çünkü bu yerlere dair deliller var elimizde. Mesela Hacerul Esved'i bir sünnet gereği öpmek, ona değer vermek, bunlar delille sabittir. Onun öpülmesi bu manada. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öpmeseydi demiştir. Ömer İbn Hattab ben sana böyle bir değer vermezdim, öpmezdim demiştir. O halde delille sabit olduğu müddetçe bu tür yerlerde ibadette elbette fazilet olduğunu kabul etmeliyiz. Ancak hakkında hiçbir delil yok, sahabeden bir uygulama yok, salih seleften bir emir yok. Bu konuda o zaman onlardan sakınmak evladır. Subhanekallahumma ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfiruka ve etubu ileyk.